Brezilya'dan resmi transfer açıklaması. Luiz Gustavo Fenerbahçe'den ayrılıyor mu? Spor haberi. Ara transfer dönemini en verimli şekilde geçirmek isteyen Fenerbahçe'de takıma katılacak isimlerin yanı sıra takımdan ayrılacak bazı isimler için de çalışmalar sürüyor. Bu isimlerden biri de Luiz Gustavo. Son günlerde takımdan gönderilecek konuşulan Sambacı için Atletico Mineiro'nun devrede olduğu konuşuluyordu. Brezilya ekibinden bu iddialara yönelik flaş bir açıklama geldi. İşte detaylar. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de takıma katılacak isimlerin yanında, takımdan ayrılacak bazı isimler için de çalışmalar sürüyor. Bu isimlerden biri de Sarı Lacivertlilerin 2019-2020 sezonunda Marsilya'dan kadrosuna kattığı Brezilyalı oyuncu Luiz Gustavo. Yaşadığı sakatlıklar nedeniyle uzun süre formadan uzak kalan Gustavo'nun da satılması gündemdeyken, yeni adresinin neresi olacağı merak ediliyordu. Ülkesinin takımlarından Atletico Mineiro ile ismi anılmaya başlanan Sambacı için Brezilya ekibinden flaş bir açıklama geldi. Atletico Mineiro Başkanı Sergio Coelho Gustavo iddialarına yönelik açıklamalarda bulundu. Coelho açıklamasında bu haberleri yalanlarken, Gustavo ile ilgilenmiyoruz. Türkiye'deki haberler tamamen asılsız, ifadelerini kullandı.